Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde acemi bir testini çözeceğiz. Soru bire bakalım bize ne sormuş? A, B ve C tam sayıları için seçenekler sunulmuş. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Bak buraya dikkat et. Burada payda eşitleyelim bir. Burayı beş ile çarptım. Şuraya da dört ile çarptım. Yeni oluşan ifadem A eşittir beş tane B artı dört tane C bölü yirmi. Ve şimdi yorum kısmına gelelim. A tek sayıdır diyor. A tek mi çift mi bilmiyorum. Yani şu an ne geldiğini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için tektir diyemeyiz. Örneğin şöyle düşün. Bu ifadenin tamamı yüze denk gelirse yüz bölü yirmiden beş gelecek. A beş olursa tek sayı olur. Ama örneğin iki yüz olursa iki yüz olursa böldüm yirmiye on geldi. O zaman da çift olmuş olur. Yani netliği hakkında e, net bir şeyi söyleyemem. A'yı eledim gitti. C çift sayıdır diyor. C hakkında net bir bilgimiz yok. Sadece şunu söyleyebiliriz. dört C çifttir diyebiliriz. Ama C için net bir bilgi söyleyemeyiz. dört C çifttir. C çift mi tek mi bilemeyiz. Bundan dolayı ikinci seçeneği de eledik gitti. B sayısı çift sayıdır diyor. B sayısı çift sayıdır. Bakalım. Bak buraya dikkat et. Şurası çift sayı. Yani dört C çift sayı. yirmi sayısı da çift sayıdır. beş B'nin çift olması gerekiyor ki çift artı çift çift, çift bölü çift çift olsun. Yani bu durumda B çift olmak zorunda ki çift bir sayıya bölünsün. Çünkü yirmi çift sayıdır. Üçüncü seçeneğimiz doğrudur. Aradığımız cevap D seçeneğinde olacaktır. Soru ikiye bakalım. ikide kırmızı ve beyaz renkli beyaz ile renklendirilmiş şekildeki tahtanın kırmızı bölmelerine çift, kırmızılara çift. Hemen bunlara çift yazalım bakalım. Çift, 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 çift olacak şekilde sayılar yerleştiriyoruz. Tamam. Bu şekilde kırmızılara çift yazdık. Beyaz bölmeleri ise tek sayılar yazılacak. Beyazlara ise tek yazıyoruz. Tamam, bunları yazalım bakalım ne soracak bize. Şöyle yazdım. Buna göre son durumda bölmelerdeki sayıların bölmelerdeki sayıların toplamının çift sayı olan satır sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şuraya bakıyorum. bir, iki, üç. üç tane tek sayının toplamı tek üç, üç sayısı tek olduğu için sonuç tektir. bir, iki. iki tane tekin toplamı çifttir. Çiftleri saymama gerek yok. Zaten çiftler çifttir. Tek, tek, tek. üç tane tek tek olur. iki tane tek çift olur. Ve üç tane tek yine tek sayı olur. Bizden çiftleri istemişti. Toplam iki tanesi çift olacak diyeceğiz.
Soru üçe bakalım. üçte de A B C üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere B üzeri A, yani onlar basamağındaki sayı yazıyorsun. Taban olarak yazıyorsun. Yüzler basamağını üs olarak yazacağız. Birler basamağıyla da toplayacağız. Hemen yazıyorum. iki üzeri dört. iki üzeri dört artı beş. Şimdi buradaki ikinci ifade için bakıyorum. beş üzeri iki. beş üzeri iki artı bir. Buradan da ne geldi? on altı artı beş artı yirmi beş artı bir. Topladım. yirmi, otuz etti. kırk altı, bir ekledim kırk yedi. Yani aradığım cevap D seçeneğinde olacaktır. Soru dörde bakalım. A, B ve C gerçel sayıları sayı doğrusunda yukarıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre A B C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? A, B, C'yi önce bir yazalım. Tamam mı? Şimdi A ile B'nin çarpımı eksi bir ile eksi iki arasındaysa negatiftir. Yani A artıysa B eksidir. A eksi ise B artıdır. Kesinlikle biliyorum ki bunlar zıt işaretli olacak. Tamam. A ile C'nin toplamı sıfırsa bunlar mutlak değerce birbirine eşit ve zıt işaretli iki ifade. Yani A artıysa C eksi, A eksi ise C artı olacak ki toplamları sıfır olsun. B sayısından B sayısından A sayısını çıkardığımızda sonuç dikkat ettiysen pozitif. Çünkü bir ile iki arasına denk gelmiş ve pozitif olması gerekiyor. Bu durumda B sayısı negatif olmuş olsaydı, bak B sayısı negatif olmuş olsaydı, yani şurayı seçiyorum. B negatif olursa A pozitif olur. Artı kere eksi de eksi olur. Eksi ile eksinin toplamı, eksi ile eksinin toplamı eksi olur. Ve bu seçenek sağlanmadı. Eksi olmaması gerekiyor, artı olması gerekiyor. Bunu eledim. İkinci seçeneğe bakalım. B sayısı pozitif olursa, yani buraya göre gidiyorum. B pozitif olursa A negatiftir. Önünde de eksi var. Eksi kere eksi artı olur. Artı ile artının toplamı evet sağlar. Bu durumda A sağlar, B sağlar. Peki C için zaten artı olduğunu söylemiştik. Bu şekilde aradığımız cevap A seçeneğinde bulunur. Soru beşe bakalım. Aynı basamak sayısına sahip ve toplamların elde edilen sayının tüm rakamları dokuz olan sayılara uyumlu çift denir. Örneğin iki yüz on, iki yüz on sekiz ile yedi yüz seksen biri toplamış ve tüm rakamlar dokuz bulunmuş. Ve bu iki sayı uyumlu çifttir. iki bin yirmi bir X uyumlu iki bin yirmi bir ile X uyumlu çift olan çift olduğuna göre X, X'in rakamları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Eğer uyumluysa şöyle dört tane dokuz gelecek. Çünkü toplamları rakamlar, rakamlardan her biri dokuz olacak şekilde dört basamaklı bir sayı dört tane dokuz olmuş olur. Şöyle söyleyelim o zaman. Bu sayıdan iki bin yirmi biri çıkardığım zaman da X'i elde ederim. Buradan çıkardım sekiz geldi. Çıkardım yedi geldi. Buradan dokuz. Buradan da aynı şekilde çıkardım yedi geldi. Şimdi biz bunları topladığımız zaman şöyle hemen bir toplayalım. yirmi bir, yirmi iki etti. otuz bir olur toplamda. otuz bir sayısını elde ederim. Yani aradığım cevap D seçeneğinde bulunur. Soru altıda Gizem yandaki üç çarpı üç tabloda soldan sağa veya yukarıdan aşağıya okunan bazı sayıların listesini şekilde yapmıştır. Buna göre bize ifadeler verilmiş. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Buraya dikkat et. Bir kere iki ile biten tek alternatif yani A bir olacak. on iki yazdım. on beş burası bir ise şuraya da beş yazsam on beş sayısını elde ettim. otuz dört. Bak otuz dört ve altmış dört her ikisinde de dört rakamı var. E'de ve C'de ortak olan dört sayısı. Şimdi E'ye mi üç diyeceğim? E'ye üç miydi? üç mü diyeceğim? altı mı diyeceğim? Bunu tartışalım. Buraya dikkat et. E'de, C'de, C ve E ikisi de eksi olduğu için istediğini yazabilirsin. Yani buraya üç yazsan, buraya altı yazsan da ya da üçe altı yer değiştirsen yine aynı sonuç gelecek. Çünkü ikisi de eksiyle çarpılacak. A'yı kaç bulduk? bir bulduk. B'yi kaç bulduk? beş bulduk. C eksi altı, D dört ve E eksi üç. Buradan da şöyle altı eksi altı birbirini götürdü. dörtten üç çıkardım bir. Aradığım cevap C seçeneğinde bulunur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bize yine iki tane şekil vermiş. Bunlar birer rakam. Ve yine kutucuklar iki basamaklı bir sayı olmak üzere eşitliğini sağlanma, eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre kutucuk artı üçgen toplamı kaçtır? Kutucuğa x diyelim, üçgene de y diyelim, x diyelim, x diyelim, x diyelim. Bu durumda iki tane x geldi. iki tane x artı y eşittir. Buradan da x x yazıyorum. Bak bunu, bu sayıyı çözümlersem iki x artı y eşittir. Onlar basamağındaysa on tane x, birler basamağında da bir tane on bir tane x geldi.
iki x'i karşıya, karşı tarafa attım. Y eşittir dokuz x. Ve bunlar birer rakamsa, bunlar birer rakamsa y'nin rakam olabilmesi için ben buraya bir, x'e bir vermek zorundayım. Çünkü iki verirsem on sekiz, on sekiz bir rakam değil, sayı olur. Bundan dolayı şuraya bir sayısını verdim. X'e bir sayısını verdim. Şimdi y buradan ne geldi? Y dokuz geldi. X'te, x'e de zaten bir verdim. İkisinin toplamını istiyor. İkisini topladığım zaman da on sayısını bulurum. Aradığım cevap D seçeneğinde bulunur. Bir sonraki sorumuza bakalım. L Y S iki bin on yedide çıkmış soru. üç basamaklı A D B, A D C, D A A, D A D doğal sayıları. Bize bir eşitsizlik tanımlanmış. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Hemen gel gelelim A ile D'yi kıyaslayalım. Bak A ile D şu an A küçük D diyebilirim. Burada da D küçük A diyebilirim. Ama A ile D'nin bak yüzler basamağındaki yerini değiştirmene rağmen eşitsizlik değişmiyorsa bu durumda A eşittir D diyeceğim. Çünkü biri yüzlerdeyken, yani yüzler basamağındaki A ve D'nin yeri değişmesine rağmen eşitsizlik değişmedi. Bu durumda A, küçük A ile D birbirine eşittir demem gerekiyor. Devam edelim. A ile D birbirine eşit dedik. D ile A birbirine eşit. Bak buraya dikkat et. B küçüktür A'dan. B küçüktür A'dan. B küçüktür A'dan. Peki A, D ile A'yı yazdım. A ile D'yi yazdım. Bunlar birbirine eşit. Şimdi D ile C arasında bir kıyaslama yapalım. D küçüktür C'den. D küçüktür C'den. Şimdi bakalım bu hangi seçenekte var? B A D C. Aradığım cevap D seçeneğinde olacaktır. Bir sonraki sorumuza, yani soru dokuza bakalım. Yine bize tanım kümeleri verilmiş ve bunların kesişimlerinden ya da daha doğrusu işlemler tanımlanmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla A, B ve C kümelerinin elemanıdır? Hemen şöyle diyelim. Bak, A kümesi için doğal sayıyla tam sayıların kesişimi ne olur? Tabii ki doğal sayı olur. Yani ne olur? A için ne diyeceğim? Yani doğal sayı diyeceğim. Bak buraya dikkat et. Şurada eksi bir tam sayıdır. Eledim gitti. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. C'yi de elerim. Tam sayı olur. Negatif sayı doğal sayı değildir. Sadece B ve E kaldı. Devam edelim. Rasyonel sayıların doğal sayılara farkı kesirli ifadelerdir değil mi? Kesirli ifadelerdir. Buraya bakıyorum, bak kesirli bir ifade ama bu kesirli bir ifade değil. Bu irrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel bir sayı ya da I harfiyle gösterilir. İstediğin şekilde gösterebilirsin. İrrasyonel bir sayı olduğu için E'yi de eledim. Aradığım cevap B seçeneği, seçeneğinde olacaktır. Tabii C'ye de bir bakalım, onu da yorumlayalım. Kafamızda soru işareti kalmasın. Reel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimi ne olur diyor. Reel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimi tekrar reel sayı olacaktır.
Yani kök beş sağlar mı? Sağlar. Kök beş de irrasyonel bir sayıdır. Herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. Yani irrasyon, kök beş irrasyonel sayıdır. İrrasyonel sayılar da aynı zamanda reel sayıdır. Devam edelim. Soru on. Bazı hücreleri sarıya boyanmış üç çarpı üçlük tablo aşağıda verilmiştir. Bu tablonun beyaz hücrelerine birer tam sayı yazıldıktan sonra her bir sarı hücreye kendisiyle ortak kenara sahip olan tüm beyaz hücrelerdeki sayıların çarpımı yazılıyor. Yani buradaki gibi, bak bunu yorumlamaya çalışalım. Buna göre tabloya göre, yukarıdaki tabloya göre x kaçtır? Şimdi şöyle yirmi dört için bakalım bak. Hemen komşusundaki beyazlar dört kere üç on iki. on iki kere iki yirmi dört. Bak yirmi dördü elde ettim. Ya da altmış için hemen komşularına bakıyorum. altmışın komşuları, beyaz komşuları dört kere üç on iki. on iki kere beş altmış. Bak elde ettim. Sanırım artık daha iyi kavradın bak. altmışın komşuları tekrar. beş kere üç on beş. on beş kere dört altmış. Yani komşuların, komşu beyazların çarpımı hemen sarıyı elde edecek. O zaman gel burada yorum yapalım. Şu otuz için iki kere üç altı. altı kere beş otuz olur. Buraya beş gelmesi gerekiyor. iki kere beş on. altmış olması için şu beyaza hemen komşularını yazdım. altı olması gerekir. Buradaki kırk beş için üç kere beş on beş. on beş kere üç kırk beş olur. Şimdi artık x'i bulabilirim. altı kere beş otuz. otuz kere üç doksan. Aradığımız cevap B seçeneğinde bulunur. Ve testimizin son sorusu. Bize bir ifade verilmiş. Özcan hesap makinesinde makinesinde tuşladığı iki basamaklı bir sayıyı bu sayıdaki rakamları ters sırada tuşlayarak oluşturduğu sayı ile çarpınca sonucu bin üç yüz buluyor. Özcan bu sayıları çarpmak yerine toplasaydı sonucu kaç bulacaktı? Şöyle düşün bak, iki tane sayıyı çarpmış, A B ile B A'yı çarpı, çarpıp bin üç yüz bulmuş. Ve A B ile B A'yı topladığında kaç bulacaktı diye soruyor. Bir kere ben burayı çözümlediğim zaman bak on tane A, onlar basamağında bir tane birler basamağı topladım, on bir tane A. Ve B'ye bakıyorum bir tane B. on tane onlar basamağında da burada on bir tane de on tane B de burada, toplamda on bir tane de B geldi. Yani A artı B on birin katı olacak. Bunda hemfikir miyiz? Şıklara geliyorum bakıyorum. Hepsi on birin katı. on bir çarpı dört, on bir çarpı beş, on bir çarpı altı, on bir çarpı yedi, on bir çarpı sekiz. Buradan elimize bir şey geçmedi. Şimdi A B ile B A'yı öyle iki tane sayı seçeceksin ki Çarpımları bin üç yüz ama şuraya dikkat et. Çarpımları bin üç yüz olur olmasına da A ile B'nin çarpımı, bak buraya dikkat et. A ile B'nin çarpımının sonu sıfırla bitecek. Sonu sıfırla bitecek. Yani A çarpı B eşittir X sıfır. Yani sonu sıfırla. E bu durumda gel bakalım D seçeneğine bir bak bakalım. yediyi yediyi yani A artı B yedi olmuş olursa ikiye beş seçersem toplamları yedi, çarpımları da on. Ve bu durumda A B sayısı ne olur? yirmi beş, tersini yazdığımda elli iki ve çarptığım zaman da bin üç yüzü elde edebiliyoruz. Yani sağlıyor. Soru bizden toplamlarını istemiş. yirmi beş ile elli ikiyi de topladığım zaman yetmiş yedi sonucunu bulurum. Yani D seçeneği aslında aradığımız cevap olacaktır. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.